Back. Yo, once again I'm back around. Uh, rush it back in style. Uh, haters reconcile.
Merhaba arkadaşlar, E Z X Vlog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün <laughs> her zaman gibi sokağa çıkma yasağında seyir halindeyiz. Artık rutinimiz oldu bu olay. Çünkü onun dışında başka motosiklet sürecek bir vakit bulamıyorum. Hep işe git gel. Şu aşamalarda malum sokağa çıkma yasakları yüzünden. E, işin olmayınca da çıkmıyorsun dışarı. Nasıl çıkacaksın? Yani bir e, evrakın, bir iznin belgesi olması lazım çıkabilmem için. Bu araları böyle idare edeceksiniz. Ne yapalım artık? Yollar boş boş gidiyoruz. Yani boş yolda aslında tehlike de az. Daha güzel oluyor. Daha az araba, daha az tehlike, daha az doblucu. Güzel oluyor yani. Bugün ne anlatacağım? Bugün ufaktan böyle başlangıç motosikletleriyle alakalı, hani üst düzey bir bilgi değil belki, çünkü e, yine çok fazla hazırlık yapmadım. <laughs> Ama e, en azından böyle bir fikir edinecek bilgiler size vermek istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor başlangıç motosikletiyle alakalı. Yani başlangıç motosikleti paketi diye bir şey var mı? Abi senin sürebildiğin motosiklet, başlayabildiğin motosiklet başlangıç motosikletidir ya. Yani nasıl? yüz yirmi beşlik sürüyorsundur, sürebilecek kapasitesindir. Kapasitesin. Ah! yüz yirmi beşlik e, sürebilecek kapasitesindir. Ay aman abi söyleyemedim. Neyse, sen anladın demek istediğimi. E, ya da yani binlikle de başlayabilirsin. Ben şöyle, çoğu bana soran arkadaşlara e, yüz yirmi beşlik ya da iki yüz elli C C tek silindir motosikletleri öneriyorum. Neden? Abi şu gücü var ya, en azından gücü rahat kontrol edebilirsin diye. Çünkü sonuçta tek silindir. Sen e, şu gazı köklesen de onun tekere yansıtacağı güç zaten belli. Yani e, çok fazla güç alamayacağın için hata yapma potansiyelinde azalıyor. Neden mi? Ee, eğer bulabilirsem şu motosikleti aldığım ilk zamanları da ee, şeye atayım, şu anda görsel atayım mesela. Çünkü ben de bu motor dört silindir, iki silindir Bende Ninja üç yüz vardı eskiden. iki silindirden dört silindire geçerken bile zorlandım abi. Yani bu gaz tepkimesi var ya. Alışmışım Ninja üç yüze tapa gaz gitmeye, teker sarmıyordu. Ya bunda bir yüz veriyorum hemen teker sarıyor yani. Arka teker hemen benim yanıma gelmeye çalışıyor. Böyle de yüzsüz yani. O yüzden gaz tepkimesi çok önemli ve o yüzdendir ki sizin geçeceğiniz o herhalde. O yüzdendir ki birçok e, motosiklet kullanan arkadaş veya bunun eğitimini veren arkadaş e, başlangıç olarak yüz yirmi beş C C ile yani iki yüz elli C C altını önerirler. Bu da tamamıyla sizin can ve mal güvenliğiniz için. Ama bu şart değil. Yani ben de öneriyorum ama şart değil yani abi, sen e, birlik kullanabilecek düzeyde bir insansındır. E, birlik alırsın abi yani. Sonuçta bu senin yeteneğinde bitiyor, el bileğinde bitiyor, şu hakimiyetinde bitiyor, şu kavramanda bitiyor yani. Ya kendine güveniyorsundur, apaçı bir ruhun yoktur abi, birlik de alsan bence sorun olmaz. Ama bu herkes için geçerli değil bak. Özellikle senin benim için geçerli değil. Dediğim gibi yani belli yüzde insanlar bunu yapabilirler, ben inanıyorum. Çünkü ezbere konuşmak istemiyorum yani işte yüz yirmi beş iki yüz elli arkadaşlar üstüne almayın demek istemiyorum. Hele ki daha önce bisiklet tecrüben varsa uzun yol ya da böyle e, yani profesyonel bir şekilde mahallede sürdüğüm bir şekilde değil de profesyonel bir şekilde bisiklet tecrüben varsa bence motosiklette bir adım daha öndesin. Çünkü ben öyleydim. Bisiklet ya profesyonel bisikletten, yani yarı profesyonel diyeyim bisikletten, çünkü sporcu değildik. Motosiklete geçtim ve benim avantajım vardı o konuda. Ve de ben bunun ekmeğini yedim. Bu senin için de geçerli olabilir. Ama sen yine de e, yüz yirmi beşlik veya iki yüz elli C C'lik bir motosiklette başlamanı ben tavsiye ederim. Aksiyon aramaya gerek yok. Ki maddi durumlarımız da ortada. Yani gidip de gideyim bin C C motor alayım deyip de bir en kötü otuz kırk bin lira bayılmaya da gerek yok. Çünkü kaza yaparsan üzülürsün. Motosiklet üzer. Araba gibi değil. Tamponu değiştireyim beş yüz liraya yok abi. Bayağı bir paran gider yani en ufak bir kazada. O yüzden akıllı olmak lazım. Düşük C C'de motosiklet olayını kavramak lazım. Kullanımını, hakimiyetini, iki teker üzerinde dengede nasıl gitmeyi, iki tekerde fren yapmayı, aralardan nasıl sıyrılmayı, aralardan dediysem kazalardan, yani çünkü çoğu zaman biz kurtarıyoruz manevramızla. E, manevralarla kazadan kurtulmayı öğrenmen lazım. Ondan sonra ondan sonra o işi yapman lazım. Tamam dostum, tamam.
Çevirmeleri seviyoruz ama bu noktada çevirme olduğunu artık ezberledim. Zaten bekliyordum böyle bir şey. Bekliyordum yani. <laughs> Neyse. Yine polis amcalar bozdu ya şeyi. Yani dediğim gibi yüz yirmi beşlik veya iki yüz elli cc'lik alman senin yararına olur. Sadece senin yararına değil, aslında toplum yararına da olur. <laughs> Yani sonuçta çoğu zaman yaptığımız kazaları tek taraflı yapmıyoruz. Ya bir arabaya gömüyoruz, ya bir yayaya gömüyoruz, ya bir hayvana gömüyoruz. Ee, o niye orada durdu ya? Aa. Sanki vebalıyız ha. Ya sosyal mesafe! Ya dostum sen var ya, sen bu işi biliyorsun. Oha! Oha! Bu ne lan? Ay! Of be! Abi nasıl ezdiniz onu öyle ya? Üf! Üf! Midem kalktı. Yani yüz yirmi beşlik veya iki yüz elli cc'lik ya da o klasmanda motosiklet alman, dediğim gibi senin ve de toplumun yararına. Çünkü kaza oranı düşecek. Nasıl düşecek? Ee, ya bir kere şöyle, dört silindir altında trafikte farkın, yani dört silindir altı motosikletten eğer egzoz takmıyorsanız, ki gerçi dört silindirde de egzoz takmazsan yine bir farkındalık yok ama yine de daha fazla sesi çıktığı için bir farkındalık oluyor yani. Ee, bir kere trafikte fark edilmeyeceksiniz. Çok fazla. Buna göre kullanın. Ben mesela Cafe Racer'ı kullandığım zaman trafikte fark edilmiyorum. Ve fark edilmediğimi e, bildiğim için bilinçli bir şekilde kullanıyorum. Yani bunda yaptığım manevraları onda yapmıyorum. Bunda yaptığım yaklaşımları onda yapmıyorum. Neden? Çünkü fark edilmiyorum abi. Yani sen şimdi beni fark etmedi diye eğer hani atıyorum iki şerit arasında gidiyorsam, çizgi üzerinde gidiyorsam veya işte ee, salak salak hareketler yapıyorsam beni fark etmedi diye araba sürücüsüne laf edemezsin abi. Niye? Abi o adam iki saniyede bir aynaya bakmak zorunda değil yani. Ha ben üç dört saniyede bir aynama bakarım. Ama bunu herkes yapmak zorunda değil. Sen karşındaki insanı sözün meclisten dışarı geri zekalıymış gibi, yani önündeki aracı süren adamın bir e, geri zekalıymış gibi düşüneceksin ve ona göre hareket edeceksin. Bu şekilde hayatta kalabilirsin yani. Yani dört kişilik, beş kişilik düşüneceksin. Ya bu adam sola kırar mı, sağa kırar mı, beni görür mü? Bunları düşünmen lazım. Başlangıç paketimizde bunlar mevcut. Yani öğrenmek zorundasın. Motosiklet sürmek istiyorsan. Onun dışında çoğu zaman bana şeyi soruyorlar. Abi işte e, motosiklet alacağım. Neyle başlayayım? Ben de çoğu zaman Diyorum ki ya neyle başlayayım, bir sorun, böyle bir sorun var ya. Senin tarzın ne dostum diyorum yani. Yarış motosikleti mi, atıyorum klasik mi seviyorsun, chopper mı seviyorsun, ne bileyim cross mu seviyorsun, ne seviyorsun abi böyle başlangıç paketi diye <laughs> yani ezbere bir şey söyleyemezsin ki ya. Söylüyor işte mesela. Yarış motosikleti seviyorum. Paran var mı? Abi motosikleti alacak kadar. O zaman her zaman dediğim gibi Japon'dan şaşma abi. Japon'dan şaşmayarak C B R abi yüz yirmi beş ya da iki yüz elli. Honda'nın çünkü servis ağı geniş. Malzemesi ucuz. Ee, o yüzden ben her zaman başlangıç olarak eğer racing düşünüyorsan Honda C B R tavsiye ediyorum. Ee, çünkü dediğim gibi eğer ekstra paran yoksa seni tatmin eder. Çünkü illa ki düşeceksin, kalkacaksın ama ben de çok düştüm kalktım ilk motosikletimde. Yan yatırdım, ani fren yaptım, panik fren yaptım. Çimende bile düştüm ya, şöyle ıslak çimenmiş. Arkadaşlarla park arasından bir yere gidecektik. Ee, hafif bir gaz verdim, lak yatırdım motoru. Allah'tan ayağımın üzerine falan düşmedi ama düşürdüm sonuçta. Alt granajı çatlatmıştım öyle. Oluyor yani, hiç beklemediğin yerlerde hiç beklemediğin aksaklıklar, kazalar olabiliyor. Onun önüne geçmek için de tecrübe. Yani ilk motosikletim olduğu için ben de zaten ee, düşe kalka öğreniyorsun abi. O yüzden ilk motosikletim de Yamaha yüz yirmi beşti. Mesela yan yatmıştım. O zamanlar Honda C B R yüz yirmi beşin yan granajı yetmiş seksen lirayken benim yan granajım beş yüz liraydı. Şu an kaç paradır Allah bilir. Yani bunlar önemli şeyler. Başlangıç paketi ve de e, paran yoksa çok fazla, hani devamını getiremeyecek düzeydeysen bunlar önemli şeyler. Çünkü üzülüyorsun abi. Kaza yapıyorsun. E, yaptıktan sonra yerine bir şey koyamıyorsun ya, mesela yan granajın yok. Yerine bir şey koyamıyorsun, bu üzüyor seni. Motosikletten soğutuyor hatta. E, motosikletten soğutma derecesine kadar gidiyor. Ya şahsen benim öyle oluyor. O yüzden ee, ekonomik şeylere bakmak lazım. Eğer cebinizde ekstra para yoksa, ekstra para varsa gidip Yamaha ya da ee, Kawasaki alabilirsiniz ki ben Kawasaki'nin cidden kalitesini seviyorum, malzeme kalitesini. Yani şöyle diyeyim, Ninja üç yüzde e, altı yüz elli F'tekinden daha güzel bir e, granaj kalitesi vardı. Yani hoşuma gidiyordu açıkçası. Honda biraz daha böyle malzemeden kaçmış. Honda biraz daha böyle malzemeden kaçmış. Daha bir böyle e, plastiği şey ya. Bilmiyorum, bana çok şey gelmedi, kaliteli gelmedi bu altı yüz elli F'in granajı. Ben Ninja üç yüzün granajlarını daha çok seviyordum. Malzeme kalitesi olarak böyle, e, konsol kalitesi olarak vesaire. Onun dışında yine altı yüz elli F'i gömdüm, Ninja üç yüzü övdüm, neyse.
Atıyorum Chopper'la alakalı çok fazla bir bilgim yok ama Chopper alsam herhalde eski model klasik yine Japonlardan alırım. Veya custom yapacaksam Çin alabilirdim abi ya herhalde. Bir arada bakmışlığım var yani. Çin alabilirdim. Onun dışında yine Cafe Racer aldım. Cafe Racer. O da Çin motoru. Mondial. Ha, parça marça işleri İtalya'dan getirilmiş falan da filan da ama sonuçta üzerinde Mondial damgası var mı? Var. Yani Çin motoru. Onun dışında e, crosslarda da iki zamanlı almayın abi. <laughs> Abi iki zamanlı almayın, pişman olursunuz. Yani ben benim motora, cross motora keçi diyorum ya abi, bu iki zamanlar var ya, ne diyeyim yani, böyle dinozor mu diyeyim ne diyeyim abi, çok deli güçleri var, çok dengesiz deli güçleri var. Çıkamayacağınız yer yok, şuradan uçarsınız yani böyle. Çıkamayacağınız yer yok ama başlangıç için abi yok. Zor yani, zor zapt edersin. Özellikle yüksek C C'li bir iki zamanlıysa zor zapt edersin. Abi iki yüz elli C C bak yine Honda'nın iki yüz elli C C'leri var. Bu da Honda şeyi gibi oldu. Evet arkadaşlar, Honda. Honda sponsorluğunda video çekiyoruz. <laughs> Yani abi ben normalde Honda'yı, yani şöyle Yamaha ile başlamış, Kawasaki ile e, üstüne böyle çilek dikmiş birisi olaraktan sonra Honda'ya geçince Honda'ya düştük diyordum. Cidden öyle yani Yamaha ve Kawasaki'nin yanında Honda'ya ben çok motor demem normalde ama abi Türkiye'deki şartlar bu. Keşke böyle Kawasaki falan popüler olsa da servis ağıyla, malzemesiyle, e, motosikletleriyle keşke Kawasaki'ye binsek yani. Ama yok. Elimizdeki şeyler bunlar. O yüzden başlangıç olarak önce hangi motosiklet tarzını sevdiğini bir kafana sokman lazım. Ben racing seviyorum, spor seviyorum şahsen. Artı bir de klasiğe de ilgim vardı. Ne oldu? Ben zaten yıllardır spor kullanıyorum. Artı bir de spor klasik topladım kendime. Ve de severek biniyorum. Çünkü ruhumda her zaman klasik de olsa bir spor motosiklet var yani. Kullanma arzusu var. Ha, cross da var mesela. Bu, bu motosikleti doğaya sürmeyi çok seviyorum. Ee, asfalt yoldan gidiyorsun mecburen. Başka yola çıkamıyorsun. Toprak yola falan. İnanılmaz için acıyor. Hem sen rahatsız oluyorsun hem için acıyor abi. O yüzden asfalt yollarda, ormanlık alanlarda geziyorum. Bu yeşili sevdiğim, doğayı sevdiğim için de gittim cross motosiklet aldım. Onunla da kendimi toprak yola atıyorum yani. Asfalta bağımlı kalmıyorum ve de inanılmaz bir bakış açısı sağlıyor size. Yani bu asfalttan gide gele yani hep düze bakıyorsun ama cross'ta öyle değil abi. Cross'ta gözünün alabildiği her yere gidiyorsun. Yeter ki götün yesin. Götün yerse abi bence bir sıkıntı yok. Her türlü gidersin.
Dediğim olay bu. E, cross'u saydık. E, cross mesela Cafe Racer toplayacaksın. Bence yine eski model bir Japon bulabilirsen şöyle uyguna. Bence çok güzel olur. En azından gözün arkada kalmaz. Ben dediğim gibi Çin motosikleti aldım. Ben aldım iki yüz, iki yüz elli kilometre sonra gaz teli kopardı. Allah şükür başka arızası yok şu an için ama o gaz teli kopardı ya. Bak hatta videosunda göreyim şuraya. Abi motosiklet gözümde bitti o an ya. Ya çünkü ben şey diyordum ya, bunu uzun yola giderim işte, giderim Antalya'ya. En kötü atarım motosikletin arkasına şeye, e, motosikletin arkasına diyorum. Otobüsün altına atarım. Öyle giderim, gezerim işte Antalya'da indiririm, Antalya'da gezerim falan filan ama o gaz telini kopardı ya, daha benim motosiklete güvencim kalmadı. Kalmadı abi. Yani ne yapayım şimdi, yolda kalmak var, uzun yola gidecek, uzun yola gideyim diyorsun, yolda kalmak var. Kim alacak seni o yolda ya? Kim gelir abi? Nereden bulacağım ben onu? Dünyanın parası, hadi parasını da geçtim ya. Kim alacak beni oradan? Tırcılara otostop çekerim artık bacağımı açıp. Olay bu arkadaşlar. Bakın şöyle bir son gelişi de güzel bir yerde yapayım dedim. Şuradan geçmeyi seviyorum. Yeşillik. Burada oturamasak da en azından yolunu kullanabiliyoruz. Ee, bu bir başlangıç videosuydu. Ee, motosiklete başlangıç videosu. Hangi motosiklet almalıyım? Ee, bu benim düşüncelerim. Tabii senin düşüncelerin farklı olabilir. Bir sonraki videom daha profesyonel olacaktır, emin ol. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Peace bro.